Antioksidan özelliği yüksek, fenilatinamin içeren bu besini tüketmek sizlere önemli bir katkı sunmaktadır. Videomuzun başında sizleri uyarmak isteriz. Fayda sağlayayım derken çok tükettiğinizde fayda yerine zarara dönüşeceğini unutmayın. Aslında bu bütün besinler için geçerli. Her şeyin ideal ve ölçülü olarak tüketilmesi fayda sağlamaktadır. Normalde çikolata insan sağlığına zarar verebilmektedir belli bir noktadan sonra. Ama bitter çikolatanın faydalarını daha önce belki hiç duymadınız. Bitter çikolata, mutluluk hormonlarının salgılanmasına yardımcı olurken aynı zamanda doku hasarını önleyerek kanser, Parkinson ve Alzheimer gibi hastalıklardan korunmada etkili bir destek sağlamaktadır. Peki bu lezzetli atıştırmalığın depresyonu da engellediğini biliyor muydunuz? Peki nasıl? Gelin hep birlikte detaylarına bakalım. Bitter çikolatanın faydaları. Çikolata üzerine birçok araştırma yapılmaktadır. Bu araştırmalar sonucunda en az yüzde altmış ve yetmiş seviyesinde kakao içeren ve ölçülü tüketilen bitter çikolatanın sağlığa fayda sağladığı gözlemlenmiştir. Bitter çikolatanın faydaları da şunlardır. Güçlü bir antioksidandır. Bitter çikolata içeriğinde güçlü bir antioksidan özelliği taşımaktadır. Bitter çikolatanın kakao oranı ne kadar fazlaysa hem faydası hem de antioksidan içeriği bir o kadar yüksektir. Yüksek kolesterol seviyesini düşürmekte ve vücuttaki toksinlerin atılmasını sağlamaktadır. Bir başka faydası, kalp sağlığını korur ve yüksek kolesterolü düşürür. Kalp sağlığını korumada önemli bir etkisi bulunmaktadır ve kalp hastalıkları içinde risk faktörü olan yüksek tansiyonu ve yüksek tansiyonu düşürmektedir. İçeriğinde yer alan flavonoidler sayesinde vücuttaki nitrik oksit üretimini artırmaktadır. Nitrik oksit, kan damarlarının genişlemesine, kan akışının hızlanmasına ve kan basıncının düşmesine fayda sağlamaktadır. Bir başka faydası beyin fonksiyonlarını iyileştirmektedir. Bitter çikolata içeriğindeki yüksek kakao oranıyla beyin damarlarının genişlemesine ve beyne daha hızlı kan akışının sağlanmasına fayda sağlamaktadır. Bu durum hafızanın gelişmesine katkı sağlayarak bilgilerin akılda daha uzun süre kalmasını sağlamaktadır. Ayrıca içerdiği kafein oranıyla birlikte odaklanmayı artırmakta ve konsantrasyonu geliştirmektedir. Bir başka faydası endorfin hormonu salgılar ve stresi azaltır.
Stres gibi durumlara maruz kalınması halinde bitter çikolata vücuttaki endorfin hormonunu yani mutluluk hormonunu salgılanmasını destekleyerek fayda sağlamaktadır. Özellikle depresyon gibi psikolojik sorunlara sahip olan kişiler için önerilmektedir. Ancak aşırı tüketimden uzak durulmalı ve ölçülü miktarda tüketilmeli. Endorfin hormonu dopamin, serotonin ve oksitosin maddesi salgılayarak kişilerin mutlu olmasını ve iyi hissetmesini sağlamaktadır. Bir başka faydası depresif ruh haline iyi gelmektedir. Bitter çikolatada bulunan teobramin maddesi enerji artışına ve hızlı düşmeye neden olurken anandamid maddesi sakinleştirici bir özellik taşımaktadır. Bu madde uzun vadede ruhsal iyileşme ve enerji artışı yaşatmaktadır. Feniletilamin maddesi de ruha iyi gelmektedir. Vücut mutluluk hormonu serotonin hormonunu salgılayamadığında bitter çikolatadaki feniletilamin maddesi yardımcı olmaktadır. Bir başka özelliği ise kan basıncını dengelemekte, yüksek tansiyonu düşürmektedir. Nitrik oksitin artmasıyla birlikte kan damarları genişler ve kandaki basınç düşer. Bu durumda tansiyonun düşmesini sağlar. Damar sağlığında önemli olarak görülen bitter çikolata, yüksek tansiyonu ve bu duruma bağlı olarak ortaya çıkabilecek hastalıkların ihtimalini azaltmada etkilidir. Kilo kontrolü sağlar ve obezite riskini düşürür. Kakao tüketimi sindirim enzimlerini destekleyicidir. Bitter çikolata içerisindeki bileşen ve maddelerle yağ oluşumunu ve kilo alımını azaltmak kilo kontrolünü sağlar. Bu durumda ortaya çıkabilecek obezite riskini de düşürücü etkisi bulunmaktadır. İnsülin direncini dengeleyebilir. Bitter çikolatanın sağladığı faydalar arasında insülin direnci de yer almaktadır. Ancak çok az miktarda ve düzenli olarak tüketilmesi önemli. Aksi halde içerinde yer alan şeker miktarıyla tip iki diyabet riskine ve kilo artışına yol açabilir. Bu nedenle tüketim konusunda çok dikkat edin. Bağırsak sağlığını korur. Bitter çikolata, bağırsaklarda yararlı bakteriler olarak bilinen bakterilerin sayılarının artmasına katkı sağlar. Ayrıca kakaonun içeriğindeki özellikleri sayesinde bağırsak tümörü gibi ciddi hastalıkların da riskini azaltıcı etkisi bulunmaktadır. Bir başka faydası cildin canlı kalmasını sağlar. İçerinde yer alan polifenoller ciltteki esnekliği artırarak cilt sağlığına fayda sağlar. Ayrıca cilt yüzeyindeki damarlarda kan akışını hızlandırır ve cildin canlı kalmasını sağlar.
Antiinflamatuar etkisi bulunmaktadır. İnflamasyon, vücuttaki bağışıklık sistemini hastalıklara ve zararlı maddelere karşı kendini korumak için meydana getirdiği doğal bir tepkidir. Bitter çikolata, inflamasyonu azaltmaya bağlı özellikler ve maddeler içermektedir. Araştırmalara göre kakao oranı yüksek olan bitter çikolatanın bağışıklık sistemi üzerinde olumlu etkiler sağladığı bilinmektedir. Kakao yüzdesi en az yüzde yetmiş olmalı. Çikolatalardaki temel bileşen olan kakao önemli miktarda yağ içermektedir. Kakao yağı olarak yüzde kırk elli, yaklaşık yüzde otuz üç oleik asit, yüzde yirmi beş palmitik asit ve yüzde otuz üç stearik asit. Aynı zamanda bütün bir kakao çekirdeğinin kuru olduğunun yaklaşık yüzde onunu polifenoller oluşturmaktadır. Kakao çekirdeği çoğu gıdadan daha fazla fenolik antioksidan içeren diyet polifenollerinin en iyi bilinen kaynaklarından biri olduğunu unutmayın. Kakao çekirdeklerinde üç grup polifenol tanımlanabilir. Kateşinler yüzde otuz yedi, antosiyaninler yüzde dört ve proantosiyaninler yüzde elli sekiz. Peki günde kaç gram bitter çikolata tüketilebilir? Bahsedilen faydaların sağlanması için kakao oranı en yüksek bitter çikolata tercih edilmeli ve tüketim ölçüsü gözetilmeli. Çikolatanın çok sevilerek tüketilmesi ve sayılan pek çok faydasının yanı sıra şeker içeriği unutulmamalı. Şeker içeriğinden dolayı özellikle şeker hastalığı, obezite ve diş problemleri yaşayan kişilerde dikkatli tüketilmesi önemli. Günlük tüketilmesi gereken miktar en az yüzde altmış kakao içeren bitter çikolata günde en fazla yirmi otuz gramdır. Videomuzun fayda sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.